نتقدم لكم بجزيل الشكر على حضوركم إلى حفل.
البدر علينا من ثنيات الوداع.
Daddy! Daddy! Daddy!
طفولتنا يا أطفال العالم. يا أطفال يحرق في المقلة لا للجوع.
Bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyen bir anlayıştan, bir inanıştan geliyoruz. Onun için öğretmenlerin bizim yanımızda ayrı bir yeri var. Hepinizden Allah razı olsun. Bütün öğretmen camiasının Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ve aynı zamanda bayan öğretmenlerimiz olduğu için bir hususu dile getirmek istiyorum. İslam tarihinde en büyük öğretmen ve ilk öğretmen Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tır. Onun için bayan öğretmenlerimizin de onun düsturu, onun anlayışı ve onu taklit ederek onun prensiplerini, onun ilkelerini devam ettirerek öğretmenlerimizin o anlayış içerisinde nesillere hizmet etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Öğretmenlik öyle ulvi bir meslek ki, ben de 3 sene yaptım bu arada, onu söyleyeyim. Yanı başımızda bir ateş var. Yanı başımızda bir savaş var. Bu savaştan kaçıp, bu ateşten kaçıp ülkemize gelen misafirlerimiz içerisinde gene öğretmenlik mesleğine olan saygılarından ve hassasiyetlerinden dolayı vatanlarının uzağında, vatanlarının dışında gene mesleklerini icra ediyorlar. Gene yeni nesiller yetiştiriyorlar. Ben o bakımdan bütün öğretmenlerimize, sizlerin şahsında ülkesini terk ederek göç etmek mecburiyetinde kalmış tüm halkımıza, Tüm Suriye, Irak, İran, her ne ülkeden olursa olsun vatanını terk etmek mecburiyetinde kalmış tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum, evinizdesiniz diyorum ve biz de bir ensar anlayışıyla sizlerle birlikte olacağımızı ve bunun senelerce devam edeceğini buradan vaat ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, evinizdesiniz, kendinizi misafir gibi hissetmeyin. Yabancı değilsiniz, kardeşimizsiniz. Siz muhacir, biz ensar. Söylemek istedikleriniz var mı?
هل تريدون شيء من رئيس البلدية؟
Öğretmenler Günü dolayısıyla bu okulumuzu ziyarete geldik. Okulumuzun ihtiyaçları var. Bu minik öğrencilerin kaldığı konteynerlerin camları kırık, üstten damı damlıyor ve elektrik yok. Bir de ayrıca sahada tesviye yapılması gereken yerler var. Biz bunları inşallah yarın veya münasip zamanda yaptıracağız. Bu okulların, bu misafirlerimizin ne ihtiyaçları varsa ihtiyaçlarını temin edeceğiz. Öğretmenin bir çocuğu, iki çocuğu, üç çocuğu yok, çocukları var. Okuttuğu bütün öğrencileri kendisinin çocuğudur. Çocuğundan ayırmayarak, çocuğundan ayrı tutmayarak bütün öğrencilerini okutan, bütün öğrencilerine okuma, yazma ve ilim öğreten bütün öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Aysa.